Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle güzel bir cumartesi kahvaltısı hazırlıyorum. Derinim peynirdir, zeytindir, salatalık, domates onları doğradı tabağa. Sofrayı da kurdu. Yer sofrasında yiyecekmişiz. Orayı hazırladı. Patates, sosis kızarttım. Bir de mantarı şöyle kavurdum. Şimdi mantarlı omlet de yapacağım. Bunu en çok benim canım istedi. Patates sosis de bizim evde muhakkak hafta sonu ya cumartesi ya da pazar, o iki günden birinde oluyor arkadaşlar. Çünkü Derin çok seviyor ve biliyorsunuz ki Derin kahvaltı yapmadan okula gidiyor. Beslenmesine falan patates kızartması da önceden istiyordu da artık istemiyor. O yüzden özlüyor yani. Azıcık maydanoz da doğrayacağım bunun içine. Bu sebze çeşnisinin yakışmadığı kolay kolay yer yok galiba. Yumurtaya, yumurtalı ekmeğe, çorbalara, dolmaların iç harcına, makarna, pilava çok yakışıyor. Bence yani. Tuz eklemedim çeşniden kullandığım için. Mantar önce kendi suyunu çok az saldı. Güzelce arkalarını kızarttım. Sonra tereyağını ekledim. Yumurtayı da koyuyorum. Aa, bir şey daha yapacaktım. Tatlı niyetine. Hemen onu da yapacağım. Zaten kolay o. Şöyle File Market'ten iki tane de kruvasanım var. Onların içini açmaya çalıştım. Keserken bunu biraz parçaladım ama olsun. Bunların içine şimdi krema sıkacağım ve şu doğradığım çileklerden koyacağım. Market alışveriş videosu çekmiştim bu hafta. Bu videodan önce onu izleyeceksiniz zaten. Pudra şekeri döküyorum. Sosları da çalkalamıştım. Şöyle. Bir tanesine bu soslardan koyuyorum. Çünkü bazen Derin böyle soslu sevmiyor. Omletimizi de koyalım tabağa. Tabak da büyük geldi ama olsun. <laughs> Buna kaşar da ekleyebilirsiniz. Daha çok baharat da ekleyebilirsiniz ama baharatı bilerek eklemedim. Kaşar da sonradan aklıma geldi. Kahvaltımızı hazırladım. Şu şekilde kruvasanları hazırladım. Mantarlı yumurta, patates ve sosis.
Hepsi biter mi hiç sanmıyorum ama dursun. Acıktıkça çocuklar yer. Kalan da akşama yenir. Streçlerim yarına yenir ama israf olmaz. Evet, o zaman çocuklarımla bize afiyet olsun. Kendime çay yaptım. Çocuklar süt içecekler. Peynir, zeytin, kahvaltılıklar gitti. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Epey de oldu kahvaltı yapalı. Böyle uzun uzun kahvaltı yapmayı biz çok seviyoruz ailece. Kahvaltı sofrasında hem sohbet et, otur. Ara ara yine atıştır, bir şey içeceksen iç falan seviyoruz. Çay kaldı. Bir bardak alayım dedim. Onu da keyif çayı olsun dedim. Kutay burada icat yapıyor. Göstereyim anneciğim seni. Şöyle.
Biraz kısa olmuş.
<laughs> Eldiven gibi bir şey yapıyor. Derenim de odasında da ders çalışmaya başladı işte. Kutay'ın ödevleri yok. Dün hepsini yaptı ama bugün annesi ona sınav hazırlamıştı. Onu yapacak. Ama birazcık vakit geçirsin. Ondan sonra başlar. Ben de hem de o ara böyle rutin işlerimi halledeyim. Mutfağımı da toparladım. Elde yıkanacakları da yıkadım. Kuruladım ama yine de böyle ıslak ıslak yerine koymayayım diye tahtaları oraya dizdim. Şurada da işkembe var. Onu çıkardım. Çünkü bugün işkembe çorbasını yapacağım böyle sıcak sıcak. Boğazıma da iyi gelir. Sirkeli, sarımsaklı falan. O yüzden o da orada. Şöyle sadece süpürme olayı kaldı. Salonda bir süpüreceğim. Sonra oğlum sınavını yapacak. Kutay sınavına başladı. Şöyle arkalı önlü büyük büyük yazdığım için 2 sayfa çıktı ama öyle çok bir soru yok. Testler falan yaptım. Türkçeden var, fen bilimlerinden var. Hayat bilgisi var burada da 2 tane. Bu 2 sayfada matematik. Matematikte takıldığı için daha çok. O yüzden matematiğe daha çok yer verdiğimi zaten önceki videomda da söyledim. Neyse oğlumun kafasını karıştırmayayım. Başarılar anneciğim.
Teşekkürler.
Derin de burada çalışıyor. Hangi derse çalışıyordun anneciğim? Fıs fıs sesin geliyordu açarken.
İnkılap. İnkılap.
İnkılap. Ezber yapıyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Allah'ım zihin açıklığı versin yavrum sana da. Hadi iyi dersler. Katlanacak çamaşırlarım vardı. Onları içeri götürdüm. Burada silkeleye silkeleye sepete koymuştum. Oraya götürdüm. Kutay orada ders çalışıyor. Silkelemeyeyim bir daha diye. Şimdi yeniden makineye çamaşır attım. Siyah, koyu lacivert falan o renkleri attım.
Tamamdır. Burada sessizce çamaşırımı katlayayım. Sonra işkembe çorbasını yapmaya gideceğim. Kutay böyle sofrada ders çalışmayı, işte sınav mınav yapmayı daha çok seviyor nedense. Nadir böyle masada çalışır. Kendi masası olsun, bizim odadaki o masa olsun ya da burada. Genelde böyle sırtını verecek koltuğa falan oturur öyle. Bazen ayağını uzatıyor, bazen de bağdaşını kuruyor. Böyle daha seviyor. Çocukların okul kıyafetlerini ütüleyeceğim. Çocukların kıyafetleri falan dün akşam hep atmıştım makineye. Onları kurutmaya koymadığım için hemen böyle aradaki o holdeki peteğe koyuyorum. Sırayla pıtır pıtır kuruyor hemen. Beslenme örtüsünü de elimde yıkıyorum zaten. Onu da belki görmüşsünüzdür. Mutfaktaki o havlu panlık var ya, o peteğe asıyorum onu da. O da orada kurumuştur. Ben çorbayı yapmaya geldim mutfağa. Bu Maret'in dana işkembe çorbası. Bim'den almıştım bunu. Üzerindeki tarife göre yapıyorum ben de. Kokusu çok kötü oluyor ama çorba olarak yine bir yerde içebiliyorum. Arada bu tarz kelle paçadır, böyle şeylerdir de şifa oluyor arkadaşlar. Bunların vitamini de başka oluyor tabii ki. 5 su bardağı suyu koydum. Üzerine de bu işkembeyi de ekliyorum. Bunu kaynamaya bırakıyorum. Terbiyesi için de malzemeleri hazırlayalım ama terbiye olmadan da yapılabiliyor. Bir tatlı kaşığı un, bir yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta diyor. Normalde yumurtasını koymuyordum terbiyesine de bugün bir koyayım bakalım. Çırpacağım. Sonra bunun suyundan biraz buna ekleyip biraz daha çırpıp içine ekleyeceğim. Ama tabii ki bu biraz kaynayacak. İçine 2 diş sarımsak rendeleyeceğiz ya da dövüp de koyabilirsiniz. Tuzunu koyacağız. Yerken de sirke, ben artı pul biber, isot artık neyse böyle acı ekliyorum. Yanına da roka moka böyle yeşillik güzel oluyor bu çorbanın yanına. Tamam. Terbiyesi de bu şekilde dursun. Yani evet, sakatat herkesin damak tadına uymuyor. Kokusu olsun, tadı olsun. O yüzden bizim evde pek maalesef sakatat sevilmiyor, yenmiyor. Bari diyorum en azından arada işkembe yapayım. Çocuklar da bir kaşık, iki kaşık ancak yiyor bundan da. Bu çorba olunca ben yanına başka bir şey aramıyorum. Emrah da bu çorba olunca, yuvalama olunca o da başka bir şey yemiyor. Çocuklara da o karnabahar, brokoli yeter zaten. Yine artı yanına bir şey isterseler onlar da yaparım. İstemezseler yanına onlara bir cacık yaparım.
Bize de böyle bir rokayı doğrasam mı ya da sadece rokalı kıvırcıklı bir yeşil salata mı yapsam? Derin de yer. Kutay pek yemiyor da. Sarımsağı da sabırsız ben rendeleyeyim. Beraber pişsinler. Tuzunu da sonra ekleyeceğim. Bol sarımsak bunda güzel oluyor. Artı yine sarımsaklı biberli falan yağ da yapabilirsiniz. Kaseleri aldıktan sonra üzerine sos olarak. Bilmiyorum öyle yapar mıyım da. Ben sadece üzerine pul biber eklemeyi de seviyorum yani sos olarak olmasa bile. Sirke, pul biber, belki çok azıcık kekik. Tamam. Bu böyle birazcık daha kaynasın. Çorba pişerken oğlumun sınav kağıdını okuyayım dedim. Çoktan yaptı da ancak fırsat bulduk. Şunu okudum. Baktım sadece burada bir tane yanlışı var. Sırf matematik olandan. Diğerine geçtim şimdi. Telefona da öğretmeni sınav yaptığı zamanlar o sınavın hem cevap anahtarını gönderiyor bizlere hem de kaç puan olduğunu da gönderiyor soruların. Ben de o puanlara bakıyorum. Yaptığı sorular kaç puanmış onları yazıyorum şimdi. En sonunda hesaplayacağız. Değil mi Kutay Bey?
Bakalım kaç alacağım.
Bakalım. Bu da 5 puanmış. 6 puan da buradan gelir. Aferin. 8 puan da buradan.
Oksijenin gaz olduğunu hatırladım. Oradan aklıma geldi.
Evet. Aferin sana oğluşum. Bundan da 5 puan. 4, 10, 16, 25, 33, 94. 94 aldın anneciğim. Güzel. Güzel, başarılı puan. Öpücük. Aferin. Aferin benim oğluma. Sadece 3 yanlışım var. Ve o 3 yanlış o kadar da basit yerden ki. Biri matematikten, bir tanesi de böyle fen bilimleriyle ilgili bazı maddeler yazmıştım. İşte onların başına doğru yanlış, doğru yanlış yazacaktı.
Doğru yanlış.
Orayı dikkatli okumamış. Katı maddelerin belirli bir şekli yoktur, sıkıştırılabilir. Aslında bu yanlış bir cümle ama Kutay, anne ben onu dikkat etmemişim o yoktur diyor.
Yanlışmış.
Doğru yazmış. O yüzden hani ufacık bir puan oradan gitti. 94 aldı. Aferin benim oğlum. Normalde öğretmenin yaptığı bu sınavdan Kutay 78 almıştı. Orada yanlışlarına bakmıştık.
Genelde problemden yanlışı vardı. Bu sefer sadece bir tane yanlış çıkardı. İlerleme kaydediyor. Böyle böyle bak yaptıkça, tekrar yaptıkça fark oluyor.
Neyse ki problemin bir tanesi yanlış.
Aynen öyle. Nasıl yol kat ediyorsun gördün mü anneciğim?
Kendim.
Aferin benim oğluma. <laughs> Nasıl mutlu oldu. Oy. Akıllı oğlum benim. İsteyince oluyor muymuş?
Hı hı.
Oluyormuş. Hiçbir ders değil de Kutay matematikte böyle doğru sayısı daha çok olunca daha mutlu oluyor. Pek sevmediği için. Kutay şimdi resim yapacakmış ablaları ama öncesinde tabii ki o yapamadı birkaç soruyu Kutay'a anlattım. Bu problemi çözdük, üzerinden yeniden yazdım o soruyu ve onu da çözdüm.
Herkes hızlı çiziyor. Ben ona göre nasıl çizeyim? Hiç yavaş hali yok mu?
Kıyamam. Durdurarak yapsan ya da görsellerden Sonic'teki Shadow'u çizmek istiyor.
Sence bu olur mu?
Of, çok güzel. O boyaları getirmiş. Keçeli boyaydı değil mi anneciğim bunlar?
Hı hı. Buranı bile çizmek çok zor olacak.
Uğraş, olmazsa bir daha, olmazsa bir daha, olmazsa bir daha anneciğim. Pes edene kadar devam. Ne kaybedersin anneciğim?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Seni ne zaman yoruyorsa olmuyor dediğin zaman bırak gitsin anneciğim.
Gitsin.
Evet. Bu normal ışığı açmamı ister misin?
Devam edelim.
Yoksa böyle iyi mi?
Böyle, yok aç.
Açayım mı? <laughs> Tamam.
Aç.
Akşam oldu çünkü yavaştan. Biz de çorbamıza bakalım. Derinim hala ders çalışıyor ama tabii ki ara ara mola da veriyor. Çorbamızın terbiyesini de içine koyalım. Limon sıktım içine. Aklıma geldi. Bazen sıkmadım da oluyor da bugün limonlu yapayım terbiyesini dedim. Yine içerken de ekşilik ararsam sirke artı limon da kullanabilirim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bu böyle biraz kaynasın. Tuzunu ekleyeceğim. Ha bu arada şöyle sabahtan kalma mantarlar vardı. Çocuklar mantarlı yumurtayı yemedi pek. Ben yedim. Derin dedi ki anne o mantardan varsa dedi onu kavurur musun? Kutay da seviyor, Derin de seviyor. Çok az da bir de böyle soslu tavuğum vardı. Hemen onu fritöze atacağım. Mantar orada sotelenirken o da orada pişe dursun. Sonra ikisini birleştireceğim. Çünkü kavurma gibi istediler. Böyle domatesli falan sulu bir yemek gibi değil de o şekilde yapacağım. Kutay da anne pilav yapar mısın dedi. Bir de pilav.
Bir anda menü çoğaldı. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Herkes bir şey isteyince böyle karışık bir menü çıktı ortaya. Evin kokusunu tahmin edersiniz. Bu sefer ay ev öyle güzel koktu ki falan diyemeyeceğim. Yalan yok yani, böyle kokuyor yani ev. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şifa olsun inşallah. Yemeklerimi hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada pilavım hazır. Burada cacık yaptım. Burada yeşil bir salata var. Roka, biraz tere, kıvırcık. Altta yeşil soğan, maydanoz da var. Burada işkembe çorbamız var. Şöyle karıştırıp yine gösteririm. Burada da tavuklu mantar sote, kavurma, ne derseniz bol soğanlı, sarımsaklı. Çorbamızı da yine gösterecek olursam böyle. Üzerine sos da yapabiliriz duruma göre. Bir de dedim ya karnabahar, brokoli, o da burada. Bunu da ısıtacağız. Çocuklar isterse eğer, tabii ki bayağı menü çok oldu. Mantar iyi oldu. Biliyorsunuz mantarın ömrü zaten az oluyor. İşkembe çorbasında zaten kafamdaydı, yapacaktım. Yenmezse de ertesi güne kalır. Gerçi yarın da balık günü ama olsun. Bir sonraki güne kalır ama bu biter muhakkak. Dediğim gibi çocuklar da seviyor. Emrah da yer bundan pilavla beraber. Şöyle kapatalım da soğumasın. Videomu ben burada bitireyim. Kutay resmini göstermek istiyordu size, bir saniye. Oğlum, o çizdiğin resmi gösterecek misin hala? Getir bakalım anneciğim. Hiç beğenmedim anne, hiç benzemedi falan diyor ama bence bayağı başarılı yani. Bu Sonic filmindeki Shadow. Haftaya da Sonic'in üçüncüsü mü geliyordu oğlum? Dördüncü mü?
Üçüncüsü.
Evet, inşallah ona da gideceğiz ailece. Bir aksilik olmazsa eğer. Nasıl olmuş ablaları?
Tüy falan da yaptım böyle.
Tabletten baka baka baka. Kendi pek beğenmedi ama bence çok başarılı.
Şimdi beğendim işte.
Beğeniyor musun? Tamamını görünce hoşuna gitti, gördün mü? Hemen ilk baştan anne olmuyor, hiç güzel olmadı, anne burnunu yapamadım derken fıstık gibi çizmişsin. Aferin benim oğluma.
Hem 94 de aldım.
Aferin. Evet, hem de 94 aldı sınavdan da. Videomu da sonlandırayım. Derinciğim, video sonlandırmada bulunmak ister misin? Yok. Pekala anneciğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Emrah da yoldaymış. Ekmek alıp geliyorum dedi. Yavaştan acıkırlar mı bilmiyorum da ben birazcık şöyle böyle. <laughs> Sen acıktın mı annem?
Galiba hayır.
Hayır, değil mi? Daha tam acıkmadık. Neyse, acıkınca yeriz artık. Yemekler hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.